Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Afran ve Mert'le ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Oyuncu yakın zamanda verdiği bir röportajda Mert Ramazan Demir, hayatının en önemli kararlarının evlilik gibi bazı konular göründüğü kadar kolay ve basit değildi. Rağmen Mert, daha önce yakın gelecekte evlenmeyi düşünmediğini belirtmişti. Aşk hayatındaki koşullar kötüye gitmeye başlayınca duyguları da kökten değişti. Beklenmedik dönüş. Kendisini hiçbir zaman düşünen bir insan olarak görmemiş olmasına rağmen evliliği son dönemdeki olaylar onu bu konu üzerinde derinlemesine düşünmeye sevk etti. Mert Ramazan Demir, sohbete açık ve dürüst bir şekilde başlayarak şöyle dedi. Kamuoyunda ve sinemada birlikte olduğu oyuncu Afra Saraçoğlu ile ilişkisi. Mesleki alan. Aylardır ilişkileri hakkında spekülasyonlar vardı, söylentiler vardı. Olası ayrılıklar ve uzlaşmalar, ancak şimdi aktör daha fazla ayrıntıyı ortaya koydu. Evlilik konusundaki duruşu. Hayatımda evliliğin bir öncelik olacağını hiç düşünmemiştim. Benim hayatım. Ben her zaman kariyerime ve kişisel gelişimime daha fazla odaklandım. Ve bunun yakın gelecekte istediğim bir şey olmadığını her zaman hissettim, diye itiraf etti Mert. Ancak Afran'dan ve aralarındaki ilişkiden bahsetmeye başlayınca tonu değişti. Bana ilerlemek istemediğini söylediğinde her şey değişti. O anda bunun benim için ne kadar önemli olduğunu anladım. İşte o zaman düşünmeye başladım. Evlilik, dedi aktör, anıdan açıkça etkilenerek. Mert Ramazan Demir o anda daha önce evlenmek istememesinin sebebini anladı. Doğru kişiyi bulamamış olmasıydı. Ama Afra bunu yapmamaya karar verdiğinde, ilişkiye devam edince bu tamamen değişti. İlk başta evliliğin bana göre olmadığını düşündüm. Gerekli, hayatın buna bağlı kalmadan devam edebilmesi. Yol. Ama Afra artık benimle olmak istemediğini söylediğinde bunun ne kadar önemli olduğunu anladım. Onu hayatımda bulundurmaktı. Bu benim için bir uyanıştı ve o an şunu fark ettim. Demir Ramazan, her şeyi geri alıp ona evlenme teklif etmek istedim, dedi. Evliliğe bakış açısı değişiyor. Oyuncu, evliliğe bakış açısını itiraf etti. O deneyimden önce evlilik bambaşkaydı. Evliliğin toplum tarafından empoze edilen bir şeydi ve bunu yapmak için bir kağıt parçasına imza atmam gerekmiyordu.
Bir kişi hakkında ne hissettiğimi göstermek. Ama Afran'ı kaybettikten sonra şunu fark ettim ki evlilik sadece yasal bir sözleşme değil, aynı zamanda birine karşı derin bir bağlılık eylemidir. Hayatını paylaştığın kişi. Bir hata yaptığınızı fark ettiğinizde, bazen tek yol bunu düzeltmek, bir dramayı değiştirmek demektir, diye açıkladı Demir Dramatik. Oyuncu, röportajında Afra Saraçoğlu ile ilişkisinin olmasına rağmen inişler çıkışlar oldu, hep doğru ve dürüst oldu. Afra'nın haber.